Hürriyet gazetesi yazarı Nuray Babacan, her ay partilerin veya şirketlerin yaptırdığı anketler ilgililerine servis ediliyor. İktidar için pek iç açıcı olmayan anketlerde dikkatler kararsızların durumuna kayıyor düşüncesini dile getirdi. Babacan yazısında Ağustos ayının son anketlerine göre kararsızların sayısı hızla artıyor. Bir önceki ay yüzde yirmi sekiz olan kararsız artı oy kullanmayacağım diyen seçmen son araştırmalarda yüzde otuz yedi nokta yedi olarak belirlendi. Tüm siyasilerin merakla izlediği bu tabloda kararsızlar yüzde yirmi dokuz nokta dört, oy kullanmayacağım diyenlerse yüzde sekiz nokta üç olarak veriliyor. İlginç bir analiz ise partilerin çekirdek oylar açısından yapılıyor. Çekirdek oylarda azalma, gri alanda ise artış olduğu belirtiliyor. Gri alan şu an yüzde elli sekiz olarak belirtiliyor. Yani bu kitlenin partisini değiştirme potansiyeli olduğu görülüyor değerlendirmesini yaptı. Babacan şu ifadeleri kullandı. Tüm partilerin gözünü diktiği genç seçmene gelince on sekiz ila otuz iki yaş grubunun yüzde kırk üç nokta dokuzu önümüzdeki seçimde ilk kez oy kullanacak olan on beş ila on yedi yaş arası gençlerin ise altmış dört nokta üçü kararsız olduğunu veya oy kullanmayacağını söylüyor. Kürt seçmen sonuçlar için belirleyici olmaya devam ediyor. İktidar bu kanattaki seçmenlerin üçte birini kaybetmiş görünürken Millet İttifakı'nın bu oylar olmadan sonuç alması pek mümkün görünmüyor. Yaz aylarının en taze anketleri partiler için önemli mesajlar taşıyor. Doğru strateji, akılcı siyaset ve demokrasi adına söylenen samimi sözler gri alandakilerin partisini belirleyecek dedi.